Arkadaşlar bir önceki cihazımızın üzerinde şu kısımlarında yağlanma olduğu için sıfır üründe neden olsun dedik ve iade ettik. Şimdi bu ürünümüzü de Trendyol'dan, yanlış hatırlamıyorsam yurt dışından e, sipariş verdik. Yani hepsi buradan da verseniz olur. E, sonuçta bu hani garantisi olsa da olmasa da e, çözülemeyecek bir problem olduğunu düşünmüyorum. İçinde zaten bir tane motor var ve bıçakları var. Ayrıca bununla birlikte ayrıca Xiaomi'nin yedek bıçaklarını da aldım. Orijinal ürünleri geldi. Bunu niye iki tane aldım? İki tanesi avantajlı geliyordu. Kargo ücreti ödemektense ikisi birlikte uygun fiyata gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu yurt dışı ürünü, yurt dışı ürünü size göstereyim. Açıyoruz. Bu ağzı bantlı bir şekilde geliyor ve bunu kopartarak açıyorsunuz. Paket açılırken zarar görüyor. Paketi açtığımız zaman bir önceki cihazımızda rastladığımız yağlanma bunda yok. Tertemiz cihaz geldi. Toz haznemiz, açma kapama tuşumuz, amblemimiz, Type-C ile şöyle göstereyim. Type-C ile girişimiz. Ha, bu da yurt dışı cihazımız. Kutusunda başka neler var? Kullanım kılavuzumuz, temizleme fırçası ve şarj kablomuz. Kutumuzda başka bir şey yok. Çince yazıyor zaten. Kullanım kılavuzumuza bakalım. Ee, burada da parçaları tek tek göstermiş. İçerisinde nasıl temizleyeceğimizi, temizleyeceğimizi gösteriyor. Ama maalesef ki komple Çince. Ya çok önemli mi değil. Bu da Type-C. Güzel bir şarj kablosu. Uzunluğuna bakalım. <clears throat> Takribi otuz santim. Şöyle göstereyim. Bu da temizleme fırçamız. Çalışma şekli de arkadaşlar basıyoruz. Buradan tiftikleri temizlerken alttan da bir hava veriyor. Çalışma prensibi nasıl? Çevirerek saat yönünün tersine açıyoruz. Açtığımızda bıçağımızın olduğu kısım, bazıları merak eder. Şimdi bu bıçaklar gayet keskin. Hani açtık, elimize zarar verir mi? Tuşa yanlışlıkla dokunur muyuz? Sizin yerinize ben dokunuyorum. Çalışmıyor. Çalışmaması için nasıl bir önlem almışlar? Bunu hemen gösteriyorum. Şurada bir çıkıntı var, görüyor musunuz? Bu çıkıntı çevirerek kapattığımızda şurada küçük, şöyle göstereyim. Daha şöyle.
Küçük, evet şimdi görebiliyorsunuz. Küçük bir kontak var. Onu kapattığı zaman motorun çalışmasına müsaade ediyor. Şimdi tiftiği nasıl temizliyor? Ee, bu bıçaklarımız buraya sürtünüyor deliklere. Buraya gelen tiftiği kesiyor. Kestiği zaman bu hızla aşağıya atıyor ve aşağıda gördüğünüz gibi bir pervane var. Bu pervane de şu kenardaki oy-, oyuktan içeriye tiftikleri atıyor. Yani bir nevi havalandırma gibi düşünün. Buradan, e, bir emme makinesi gibi çekip içine tiftikleri hem kesiyor ve hava yoluyla da haznesine atıyor. Haznesi de bir ok gösteriyor. Bu şekilde bastırıp çektiğimizde açılıyor. Böyle arkadaşlar. Ee, sanırım buraya da bir kontak koymuşlar. Küçük. Bunu çıkardığımız zaman da muhtemelen çalışmayacaktır. Bayağı iki tane önlem almışlar. Burada da özellikleri, voltajı, kaç amperle çalıştığı yazıyor. Modeli yazmışlar. Basit bir ürün arkadaşlar. Havayı buradan içeri iteklediğinde bu deliklerden de dışarıya çıkıyor. Atıyor yani. Onun atma kısmı da burası. Buradaki oy, oyuk. Ya tahminime göre <clears throat> faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, bir de Xiaomi'nin ürünü. Yani tüm ürünler birbirinden kopyalanıyor ama bunun biraz daha kaliteli olacağını düşündüm işin aslı. Şimdi şu dikkatimi çekti burada. Bıçağın üzerinde bir amblem var ve on bir yazıyor. Aldığımız bıçakta da aynı şekilde mi diye kontrol edelim. Amblem aynı fakat üzerinde on beş yazıyor. Yani herhalde aynıdır büyüklüğü. Neden on beş yazmışlar onu bilmiyorum ama diğerine bakalım. Diğerinde, diğerinde de on dört yazıyor. İlginç. Bunda da on bir yazıyor. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu kadar. Ee, temizleme fırçamızla zaten şurası sanırım çıkmıyor yerinden. Böyle temizleyeceğiz. Ve burayı keza. Bıçakları keskin. Elimizi yaralamayalım. Ee, ben şimdi videoya devam edeceğim. En azından size nasıl yaptığını göstereyim. Burada durdurayım videoyu. Öncelikle toplayayım cihazı. Bıçağın herhangi bir yönü var mı diye bakalım. Evet, burada bir yönü var. O yönde takıyoruz. Daha yukarıda takarsak girmiyor. O yönde iteklersek giriyor. Bıçağımızı kapağını oturtalım. Oturttur, oturtturduk ya arkadaşlar. Şimdi şuradaki kontağı test edelim. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi çalışmadı. Oraya hafif dokunalım. Evet, çalışıyor. Yani, e, bu da bir güvenlik önlemi. Güzel, küçük bir alette iki tane önlem almaları hoşuma gitti yani. Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar burada fark ettiğim bir şey, nokta atışı yaparsanız eğer daha güzel temizliyor. Tiftiklerin olduğu alana şu şekilde çektiğinizde belki yani yapmıyormuş gibi duruyor aslında ama nokta atışı koyduğunuzda da farklı bir kesme sesi geliyor yani. Evet, bu kadar temizlemeye ben şimdi size temizleme cihazı temizleme kısmını da ne kadar topladığını da göstereceğim. Çok fazla bastırmadım. Siz de kullanacağınız kumaşın, örgünün desenine göre test edersiniz. Durdurduk. Şimdi bakalım. Şuradan açıyorum. Yani şurada bile var. Ve içi dolmuş durumda. Şimdi bir fırçamız vardı bizim. Onun arkasıyla çıkartayım. Evet, şöyle bir tiftik yumağımız oluştu. Kapağı açalım. Kapağı açtığımız zaman içinde bir yumak küçük düştü şuraya. Ve şu kısmı da görüyor musunuz? Bunu çıkartalım. Bu şekilde. Yani çekme ağzında da biraz tıkanmış.
Şimdi bunun performansını tam olarak ölçemedik. Tabii ki yani acaba hazne hemen doluyor, burayı engelliyor mu, yoksa biz yarıda bıraktık, çektik ondan mı oldu bilmiyorum. Ee, sanırım hazne çabuk doluyor. Eğer uzun süre temizlik yapacaksanız haznenin temizliğini sık sık yapmanız gerekiyor. Buradan çıkan sonuç bu. Bir de şöyle bir şey var. Bunu yapmaya başladığınızda aynı çekirdek çitlemek gibi. Yani elinizden bırakamıyorsunuz. Ee, tabii ki güzel olan bir cihazsa işlem çabuk bitecektir. Ama sizi uğraştırıyorsa e, bayağı zaman alacaktır. Durdurduk ve bakıyoruz. Gördüğünüz gibi içerisine tiftiklerimizi toplamış. Yani demek ki işe yarıyor. Sesi çok değil arkadaşlar. Makul. Ee, Xiaomi'nin olması benim için bir avantaj. Neden? Yedek parçası bol. Servis mevcut. Kolay bozulacak bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Düşürüp kırmadığınız sürece işe yarar bir ürün olduğunu düşünüyorum ve zaten e, işe yararlığı bıraktık, ihtiyaç haline gelen bir ürün bu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sadece bu konuda e, ve Xiaomi'nin ürünlerinde şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Garanti ihtiyacı fazla olmayan ürünleri yurt dışından da satın alabilirsiniz. Sadece biraz gecikmeli gelir. E, şu anda zaten çeşitli alışveriş sitelerinde e, vergi dahil olarak geliyor size. Orada gördüğünüz rakam neyse maliyeti o oluyor. Sadece Amazon'da e, bu uyarı yapabilirim. Gördüğünüz fiyatın üzerine bazen ek vergiler eklenebiliyor. Onu da son sipariş aşamasında görüyorsunuz. Ama diğer sitelerde hepsi burada, N on bir, e, hepsi burada gibi sitelerde de direkt rakamı görmeniz mümkün. Ama alırken mutlaka Türkiye içinden almak istiyorsanız yurt dışı olup olmadığını e, siteden kontrol edin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeni videolar için takipte kalın. Beğenip abone olursanız bizi çok güzel desteklemiş olursunuz. Yeni güzel videolarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.